Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Bölgesel bir güvenlik sisteminin oluşturulması çağrısında bulunan eski Mısır Cumhurbaşkanı Yardımcısı Muhammed El-Baradey, birçok konuda ortak düşündüğümüz ve ayrı düştüğümüz İran ve Türkiye ile diyalog ötelenemez bir husustur. Halklarımızı yok eden beyhude savaşlara ve korkunç kan dökülmesine artık bir son vermeliyiz. Farklılıklarımızı diyalog ve birlikte yaşama yoluyla çözmeye çalışmalıyız dedi. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu eski başkanı Baradey'in, internet sitesinde, Arap Dünyasında Değişim Zamanı Geldi mi başlığıyla bir makalesi yayımlandı. Baradey, bağımsız, üyeleriyle ayakta durabilen, bizi ve çıkarlarımızı korumak için yeteneklerine güvenilebilecek bir bölgesel güvenlik sisteminin varlığı son derece önemlidir, ifadelerine yer verdi. Makalesinde bu yönde bir sistemin kurulması için Arap dünyasına adım atması çağrısında bulunan Baradey, kurulacak bu sistem komşularımızla olan karmaşık ilişkilerde inisiyatif alabilmelidir, değerlendirmesinde bulundu. Baradey, birçok konuda ortak düşündüğümüz ve ayrı düştüğümüz İran ve Türkiye ile diyalog ötelenemez bir husustur. Halklarımızı yok eden beyhude savaşlara ve korkunç kan dökülmesine artık bir son vermeliyiz. Farklılıklarımızı diyalog ve birlikte yaşama yoluyla çözmeye çalışmalıyız ifadelerine yer vererek, bu görevin şüphesiz zor olduğunu ancak, bu yönde ilk adımların atılması için gereken cesaret ve bilgeliğin varlığından ümitli olduğunu dile getirdi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.